Çok yoğun kitap fuarları döneminden geçiyoruz. Önceleri Nisan, Mayıs gibi çok fazla baharda kitap fuarları olurdu. Şimdi nedense Eylül yarısı, Ekim'in yarısı döneminde her hafta birden çok yerde kitap fuarı açılıyor. Önceden yetişmek daha kolaydı sanki kitap fuarlarına. Ama şimdi işte İstanbul'daki kitap fuarları, şu anda gittiğim Kocaeli'deki kitap fuarı, önümüzdeki hafta açılacak yeni kitap fuarları, dergi fuarı var. Yani artık seçmece yapmak zorunda kalıyorum. Ve epeydir biliyorsunuz kitap fuarlarında belli konularda kitap listeleri istiyorum yayın evlerinden. Mesela önceki hafta Rami'deki Uluslararası Çocuk Kitapları Fuarı'nda ilkokul öğrencileri için yaptık. Okul öncesi için. Yok, ilkokul öğrencileri için yaptık. Okul öncesine inemedim henüz. Daha önce ortaokul için, lise için, üniversite için kitap önerileri, listeleri yayınlamıştım kitap fuarlarında. Bugün Kocaeli Kitap Fuarı'na gidiyorum. Yani orada kafamda bir fikir var fakat tam olarak da netleştirmiş değilim yani. Hatta dün Instagram'da sormuştum konu ne olabilir diye. Birkaç öneri geldi. Fakat yani benim asıl fikrimi değiştirmedi o öneriler. Ne var kafamda bugün? Yayın evlerinin özellikle son dönemde, yani bu yıl içerisinde yeni çıkartmış olduğu roman, hikaye ve deneme kitaplarını sormak istiyorum. Kocaeli Kitap Fuarı önemli bir kitap fuarı. Yani ortalamanın üstünde bir kalitede iş yapıyor çok uzun yıllardır. Onun dışında mesela öğretmenlikle ilgili kitapları da sorabilirim aslında. Öğretmenlerin mutlaka okuması gerektiğini düşündüğünüz kitaplar neler diye sorabilirim. Gidince bakacağız. Kocaeli Kitap Fuarı bugün salı ve şu anda öğlen saatleri. Yani nispeten hafif kalabalık vardır diye düşünüyorum. Şimdi yoldayız. Gidince tekrar devam ederiz konuşmaya. Evet, Kocaeli Kitap Fuarı'ndayız. Kitap Fuarı'nda öncelikle Uğur Böceği Yayınları'na geldik. Sağ olsun İbrahim Halil Bey bizi misafir etti. Kitaplar üzerine bol bol sohbet ettik. Buraya gelirken kafamda hikayeler, romanlar ve denemelerle ilgili bir video vardı ama onu biraz değiştirdim gibi. Daha çok kişi odaklı, yani bir kişinin yazdığı kitaplar üzerine, seri kitaplar üzerine bir şey olacak. Ortaokul, lise öğrencilerine yönelik bir video olacak gibi görünüyor bu. Buradan, yani Uğur Böceği Yayınlarından size tanıtacağım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kitaplık bir Örnek İnsanlar dizisi burada elimde. Niye önemli bu? Ortaokul ve lise öğrencilerine özellikle örneklik olarak önlerine koyabileceğimiz kitapların sayısını arttırmamız lazım. Yoksa başka yerlerden örnek oluyor. Tabii ki önce anne baba öğretmen ama okuyacağı kitaplarda da örneklik olacak olan kitaplardan ve kişilerden konuşmamız lazım. Burada da Sevgi Başman'ın bir serisi var. Niçin önemli? Buradaki 9 kitabı teker teker sizinle paylaşayım. Yani hepsi kendi döneminde, kendi yaşadığı çağda büyük zorluklar yaşamış ve bu zorluklara rağmen karakterli bir duruş sergileyerek İslam'ı yaşamış ve vefatlarından sonra da o özellikleriyle yaşamaya devam etmiş örnek insanlar bunlar. Hızlıca bir bakalım isterseniz. Biri Malcolm X. Yaşadığı dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nde İslam'ın ilk yayıldığı zamanlarda işte siyahilerin yaşadığı zor zamanlar, ırkçılık, siyah beyaz düşmanlığı üzerinde yaşarken İslam'ı tanımış ve daha sonra hac yolculuğuyla o ırkçılığı üzerinden fikir olarak atmış, geçmişini silmiş ve bu uğurda çok büyük riskleri göze alarak İslam'ı temsil etmiş, tebliğ etmiş bir kişi, bir şehit Malcolm X. Onun örnekliği üzerinde bir kitap tavsiye ediyorum. Mesela Muhammed Ali, sporcu kimliğiyle şöhreti yakalamış, bütün zorluklarına rağmen dik bir duruş sergilemiş. Vietnam Savaşı'nda askere gitmediği için çok büyük bir toplumsal baskıya rağmen dik durmuş ve bütün hayatını İslam'ı temsil edecek bir şekilde yaşamaya gayret etmiş. O kadar şöhrete rağmen, bu az bir şey değil. Bir kişi Muhammed Ali. Mesela başka bir kitap Aliye İzzetbegoviç'in örnekliğini anlatan bir kitap. Bu 1990'ların, hatta 1970'lerden 60'lardan itibaren diyebiliriz. Balkanlardaki İslami uyanışı, İslami hareketi simgeleyen bir kişi olarak zor bir hayat yaşamış. İşte hapis cezaları vesairelerle başlamış, devam etmiş. Hapiste yazdıklarıyla, hapisten çıktıktan sonra yazdıklarıyla özellikle Balkan Savaşı'nda 1990-91 döneminde Sırp ve Hırvat zulmünün altında halkını ve inancını korumaya azmetmiş bir kişinin hayatını anlatan bir kitap. Fuat Sezgin bu örnekliklerin içerisinde bilim dünyasını temsil edecek bir örneklik olarak kabul edilebilir. Türkiye'de yaşadığı zorluklara, hatta Türkiye'den tırnak içinde kovulmasına rağmen Avrupa'da, Almanya'da gittiği akademi dünyasında yine İslam'ın bilimle olan ilişkisi üzerine bütün ömrünü adamış. Bugün de ulaşılamayacak, yani benzeri yapılamayacak bir külliyat ortaya koymuş bir kişi, örnek bir şahsiyet Fuat Sezgin. Mehmet Akif mesela Kurtuluş Savaşı döneminde, Osmanlı'nın son dönemlerinde o kadar çalkantılı ve zor dönemlere rağmen Anadolu'yu karış karış gezerek İnsanları kurtuluş konusunda, direniş konusunda uyandırmaya, örgütlemeye gayret etmiş. Bu konuda hayatını ortaya koymuş, zorlukların içerisinde yoğrulmuş fakat dik duruşundan vefatına kadar taviz vermemiş bir örnek şahsiyet Mehmet Akif. Ömer Muhtar Birinci Dünya Savaşı'nda İtalyan işgaline karşı Kuzey Afrika'da büyük bir direniş, Libya'da büyük bir direniş sergilemiş. Oradaki İtalyan işgal güçlerinin kabusu olmuş. İdam edilene, şehit edilene kadar da bu dik duruşundan, Müslüman duruşundan taviz vermemiş bir örnek şahsiyet Ömer Muhtar. Artık gençlerimiz bunların çoğunu bilmediği için tekrar gündeme getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Cemil Meriç, Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde yani İslam'ın gittikçe etkisini kaybettiği, din eğitiminin gittikçe azaldığı bir dönemde o bilinç uyanışını tekrar ayağa kaldıran kişilerden biri olmuş. Bugün de yazdığı, çizdiği şeylerle hala etkisini devam ettiren bir münevver kişi, örnek bir şahsiyet. Şeyh Şamil 1800'lü yıllarda Kafkas bölgesinde ülkesi için Rus zulmüne karşı büyük direniş göstermiş. İslami bir duruş sergileyerek şehadetine kadar bu duruşundan bir an bile taviz vermemiş bir kişi. Ve en son olarak da öyle denk geldi. Yusuf İslam biraz Muhammed Ali'ye benziyor ama çok farklı boyutları var. İngiltere'de şöhreti yakalamışken, yani bir Hristiyan olarak İngiliz dünyasında işte pop müziği yapan ve şöhretin doruğundayken İslam'ı seçen ve o andan itibaren de hayatını İslam'ı yaşamak, İslam'ı örnek olmak, İslam'ı tanıtmak üzerine yeniden şekillendiren, bugün de hala aynı misyonu taşıyan, belki de bu kitapların içerisinde yaşayan tek kişi, değil mi İbrahim Halil Hocam? Öyle olması lazım. Bir örnek şahsiyet olarak bu serinin içerisinde öğrencilerimize okutulabilir, okunabilir. Bu örnek şahsiyet serisini de Uğur Böceği yayınlarından size tanıtmış olduk. Şu anda da Ensar Vakfı'nın stand... Şu anda da Ensar Vakfı standındayız. Ensar Vakfı standında da sağ olsun Ömer Sarı abimiz bize yardımcı oldu. Küçük bir kitap seçkisi yaptık. Burada yeni çıkan kitaplardan, roman deneme tarzı kitaplardan bir seçki yaptık. Öncelikle Ahmet Türkben'in iki kitabını tanıtacağım. Birincisi Kendi İçimize Bakmak.
Diğeri de Bir Gönle Girmek kitabı. Bu Bir Gönle Girmek kitabından başlayayım. Bunlar deneme kitabı. Arka kapakta gönül kazanmak ve gönüle girmek için hangi yolları denedik diye bir yazı var ilk cümlesi. Yani genelde içerikle başlık çok fazla birbirini tutmayabiliyor bu tarz kitaplarda. Hemen şeye baktım, içindekilere baktım. Bir sürü başlık var tabii. Şöyle başlıyor başlıklar. İnsan dediğin gönülden ibaret. Akıl nurunu gönül aynasından yansıtmak. Bitmeyen fetih bir gönüle girmek. Yani kitap gerçekten gönül başlıklı. Özel olarak gönül konusuna ayrılmış bir deneme kitabı. Ahmet Türkben'in bütün kitaplarını ve usulünü tavsiye ediyorum. Bir diğer kitabı da Kendi İçimize Bakmak. İnsanın iç yolculuğunu, gönül terbiyesi bağlamında, arka kapakta söylediği şekliyle söylüyorum. Gönül terbiyesi bağlamında ele almış çok güzel bir kitap. Herhalde bu şey de Hasan Aycın'ın çizimi, kapaktaki çizim. Ya diğeri de aynı şekilde dikkatimi çekmemişti o. Şimdi dikkatimi çekti. Ahmet Türkben'in kitapları bundan ibaret değil. Daha önce Ramazan'daki kitap fuarında tanıttığımız iki kitabını da burada hemen gündeme getireyim. İmanın Güneş Yüzlü Öncüleri ismiyle Örnek Şahsiyetler konusunda bir kitap var. Örnek Şahsiyeti az önce başka bir standta bir konu olarak işlemiştik. Örnek Şahsiyetler serisi diye. Bir de İmanın Güneş Yüzlü Çocukları, Özlenen Gençliğin Yol Rehberi isimli bir kitabı daha var. Ensar'dan çıkan Ahmet Türkben'in mümbit bir kalem, Allah razı olsun. Diğer iki kitabı da hemen hızlıca tanıtayım. Adem Dönmez'in bir romanı, Manifest isminde bir romanı, bir babayla oğlun romanı, 1990'larda geçen bir roman. Güzel bir kitap gibi geliyor. Onu da tavsiye ediyorum. Son kitap Cumali Sever'in Aşk Yolcusu Yunus Emrem isimli kitap. Bu kitabın da formatı şu. Önce Yunus Emre'den bir dörtlük paylaşıyor ve daha sonra onun altına o dörtlükle ilgili yazılar yazıyor. Artık buna ne derseniz üslup olarak konu Yunus Emre'nin o dörtlü çerçevesinde olduğu için güzel olduğuna inanıyorum kitabında. Böylece Ensar standından yeni çıkmış olan kitapları tanıttığımız serimizi burada bitirelim. Diğer standa geçelim. Şimdi de Ketebe Yayınları'nın standındayız. Ketebe Yayınları'ndan sağ olsun Şeref abi biraz konuştuk ne yapabiliriz diye. Taha Kılınç'ın kitaplarını konuşalım diye karar aldık. Ve 10 kitaplık, en az 10 kitap, 9 kitap artı bir setlik bir seçki yaptık. Allah razı olsun, Taha Kılınç da mümbit bir kalem. Hem gazeteci hem araştırmacı kimliğiyle sürekli üreten ve bizim kültürümüze, dünyamıza, ümmete katkıları olan bir kalem. Onun ilk kitabından başlayalım. Yeni çıkan, daha belki birkaç gün oldu, Kayıp Coğrafyanın İzinde isimli kitabından başlayalım. Bu kitap Doğu Türkistan coğrafyasına yaptığı seyahatnamenin ya da seyahatin notlarından oluşan bir kitap. Önümüzdeki hafta inşallah Taha Kılınç'la bu kitapla ilgili özel bir röportajda, bir sohbette yapacağız inşallah. Onun sözünü de almış olduk. Diğer kitabı Gölgelerin Peşinde 50 Portre. İslam dünyasında iz bırakmış 50 kişinin hayat hikayesini anlattığı önemli bir eser. Zaten Taha Kılınç'ın öne çıkan, bana sorarsanız öne çıkan taraflarından, önemli taraflarından bir tanesi de Orta Doğu coğrafyası dediğimiz, tırnak içinde Orta Doğu, ona ayrıca konuşmak lazım. İslam dünyasının iz bırakan tarihi olayları, tarihi kişileri, onlar üzerine yapılan tezlerle ilgili çokça kafa yoran bir gazeteci diyelim. Diğer kitap Orta Doğu'ya dair 20 tez. Bu kitapta Orta Doğu'ya dair söylenen, fikir olarak söylenen 20 cümleyi, 20 ifadeyi ele almış ve bunlarla ilgili fikirlerini kaleme almış. Mesela birincisini söyleyeyim. Kur'an'da kıssaları anlatılan peygamberlerin gönderildiği coğrafya ile bugün Orta Doğu denildiğinde kastedilen coğrafya aynıdır. Bu bir tez ve bununla ilgili fikirlerini kaleme alıyor. Bunun gibi 20 tane tez var kitabın içerisinde. Diğer kitabı Bir Rüyayı Hatırlar Gibi isimli bir kitap. Savaştan önceki Suriye'yi anlattığı, kendi gözlemlerinden, gezilerinden hareketle anlattığı bir kitap. Bugün gerçekten bir rüya gibi geliyor. Savaştan önceki Suriye, Şam, Halep. Diğer bir kitabı set olarak söyleyebiliriz. 2, 4, 6, 7 kitaplık Alemi İslam Yazıları isimli seri kitabı. Bu kitapta da İslam dünyası ile ilgili yazmış olduğu yazıları konularına ve coğrafyalarına göre tasnif edip yayınladığı bir set bu. Biladüşşam, Filistin, Arabistan, Mağrip, Afrika, Balkanlar ve Asya kitapları var bunun içerisinde. Tabii sürekli olarak bunlarla ilgili yazılar yazdığı için gazetede veya başka mecralarda bir süre sonra bunları tasnif ederek kitaplaştırıyor sağ olsun. Bir diğer kitabı bir seyahatname diyebiliriz ya da seyahatlerin derlenmiş halleri. Coğrafyamıza adımlarken Hatırda Kalanlar isimli İslam dünyasının farklı yerlerine yapmış olduğu seyahatlerle ilgili yazıları derlediği ve o seyahatlerle ilgili resimleri de renkli olarak paylaştığı bir kitabı, Hatırda Kalanlar kitabı.
Bir diğer kitap, hatta bundan sonraki kaç kitap diyelim, 3 kitap doğrudan Filistin sorunuyla ilgili kitaplar. 4 Suikast, Taha Kılınç'ın meşhur kitaplarından bir tanesi. Filistin'i sarsan kurşunlar, yani Filistin siyasetiyle ilgili, Filistin'in geçmişiyle ilgili, yakın tarihiyle ilgili yaşanmış olan suikastler, Filistin'deki makas değişimlerinin, çok travmatik olayların yaşanmasına sebep olan suikastlerden 4 tanesini burada konu ediniyor. Diğer bir kitabı Dil ve İşgal kitabı. Dil ve İşgal de kaybolmaya yüz tutmuş bir dilin, İbranice'nin nasıl tekrar Birinci Dünya Savaşı dönemlerinde, İkinci Dünya Savaşı dönemlerinde gün yüzüne çıktığını, konuşulur hale geldiğini ve tekrar bir milletin ana dili, resmi dili olabilecek seviyeye nasıl geldiğini ve bu gelişmelerin de bugünkü İsrail problemindeki yerini irdelediği çok güzel bir kitabı. Sonraki kitabı Kudüs Yazıları, Taha Kılınç'ın. Bence Kudüs'le ilgili yazılıp çizilecekse, bir şeyler söylenecekse, bu konuyla ilgili fikir serdedilecekse mutlaka bu kitabın okunması lazım. Kudüs'le ilgili çok bilinmesi gereken temel meseleleri, bilgileri verdiği, tarihi süreçleri anlattığı çok güzel bir kitabı. Ve son kitap Taha Kılınç'ın Neyi Nasıl Yapmalı isimli kitabı. Bu kitap diğerleri gibi değil. Yani İslam dünyası, gönül coğrafyamız vesaireden ziyade özellikle gençlere bir Müslüman duruşu, işte edep, adab-ı muaşeret, Müslümanın dünyaya bakışı gibi kısa yazıların yer aldığı okunası bir kitap yani. Bunu gençlerle parça parça okuyup her biriyle ilgili ayrı ayrı konuşulabilir. Haddini bilmek imandandır mesela bir başlık. Bir sözün haysiyetini korumak başka bir başlık. Farklı zamanlarda, farklı mekanlarda, farklı konularda okunabilir. Bir de Kırmadan İncitmeden diye bir serisi var ama Ketebe'den çıkmadığı için onu burada söylemiyoruz. Gerçi söylemiş olduk. Böylece Taha Kılınç'ın da ondan fazla kitabını Ketebe'den tanıtmış olduk. Evet, kitap fuarını bitirdik. Elhamdülillah. Çok yağmurlu bir havaydı ve ben çok hazırlıksız geldim. Yani şöyle kamerayı ve gimbal'ı bir çantaya bile koymadan elimde getirdim. Dolayısıyla bu yağmurda tekrar arabaya onları ıslanmadan koymak, taşımak epey zor oldu. Ama zahmet çekmeden rahmet olmuyor. Epey bir herhalde bir 4 yayın eviyle, en az 4 yayın eviyle konuyu konuştuk. Zaten siz onu izlemiş olmanız lazım. Bu çekim videonun sonuna eklenecek inşallah. Ve ben şu anda Seka Park'ın oralardan trafikte çıkmaya çalışıyorum. Şimdi değerlendirelim. Nasıldı bugün?
Bir kere Kocaeli Kitap Fuarı'nda gördüğüm en tenha fuardı. Hafta içi olmasına rağmen herhalde bu havadan, yağmurdan vesaireden kaynaklanıyordur normal. Ama çok yayın evi var, çok kitap var. Yani eskisi gibi canlı bir yayın şey var, kitap fuarı var. Yalnız videonun başına koydum mu bilmiyorum. Yani o zaman karar vereceğim. Bir de giderken yaptığım bir çekim var. Onu da eğer eklemişsem başına şunu fark etmişsinizdir. Artık çok fazla aynı anda, aynı haftalarda kitap fuarı var demiştim. Bunun bir yansımasını burada şöyle gördüm. Standtaki görevlilerle, arkadaşlarla, tanıdıklarla konuşunca onlar da bu konuda çok fazla bölündüklerini, koşuşturduklarını söylüyor. Şuna sebep olmuş biraz. Önceden bir yayın evine gidip kitaplarla ilgili konuşacağımız zaman o kitapları bilen kişiyi bulmak zor değildi. Yani içeriğini, ayrıntılarını, kitabın hikayesini vesaireyi. Ama bu yoğunlukta biraz stand görevlisi yoğunluğu artmış yani. Kitapla ilgili bilgi sahibi olan kişilerin sayısı daha az. Sadece burada kitap satışı yapmak için görevlendirilmiş arkadaşlar daha fazla. Dolayısıyla bazı yayın evlerinde bu konuda bir muhatap bulamadığım için atlamak zorunda kaldım. Bir de gelirken roman, hikaye ve deneme üzerine bir çekim yapalım diye düşünüyordum. Fakat içeri girince durum biraz değişti. Yani yeni kitap, deneme, roman, hikaye çok fazla çıkmayacak gibiydi. Bir de işte onu bilen kişi sayısı az olunca standlarda, bu yeni çıktı, bak bu güzel bir deneme, bu geçen hafta çıktı diyecek kişi sayısı az yani. Dolayısıyla bir değişiklik yapmak zorunda kaldım. Yani pişman mıyım? Değilim. Önce bir Mevlana İdris'le ilgili bir video çektik. Onu daha ayrıntılandırmak istiyorum. İnşallah sadece Mevlana İdris üzerine o konuyu işleyen, o konuları bilen, Mevlana İdris'i yakinen tanıyan, kitaplarını yakinen bilen birileriyle bir ayrı video çekebilirim. Bunun yanında başka yayın evlerinden de Uğur Böceği'nden, Ensar Yayınları'ndan ve Ketebe'den çekimler yaptık. Ketebe'den yaptığımız çekimlerde Taha Kılınç ismi güzel oldu. Önümüzdeki hafta inşallah yeni çıkan kitabı ile ilgili bir özel sohbet de yapacağız Taha Kılınç Hoca'yla. Şimdi de aynı yağmurlu havada artık gözlüklerimdeki şey bile, su damlaları bile duruyor. Yani öyle bir arabaya kendimi attım ve dönüş yoluna çıktım. İnşallah verimli olmuştur. Sizin de hayrınıza olmuştur. Bundan sonra bakalım hangi fuara yetişeceğiz, gideceğiz. Önümüzdeki hafta Üsküdar var. Bir dergi fuarı varmış bir yerlerde. Onları da artık birilerinin yardımıyla, refakatiyle falan gidebilirsem gideceğim. Son olarak şunu da söyleyeyim. Tek başına kitap fuarına gitmek zor bir iş.
Niye zor bir iş? Yani bir yardımcınız yanınızda size destek olacak kimse yoksa, yardım edecek kimse yoksa, yardımcı demeyelim ona. O işte kamerayı ayarlamak, mikrofonu ayarlamak, kişilerle sohbet etmek, ortamı ayarlamak, küçük problemleri çözmek. Yani sizin konuşmaya takatiniz kalmıyor bazen. O koşuşturmanın, stresin içerisinde. Yani dolayısıyla yanıma arkadaş olmak isteyen kişiler olursa böyle fuarlarda falan memnuniyetle kabul ederim. Sağ olsun şimdiye kadar Fatih Çam ve Sinan Özyurt hocalarım mümkün olduğu kadar benimle geliyorlar. Bundan sonra da yardımlarına, himmetlerine talibim. Bunun dışında da mümkün olduğu kadar paylaşacağım geldiğim, gittiğim yerleri, fuarları. O günde tanıdıklar olursa oralarda görüşmek isteriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.